Devletin kurumsal yapısında vatandaş bir sorun yaşıyorsa sorunu çözecek yer ilçe belediyesidir. Malum ekonomik şartların kötüye gitmesinden ötürü de alt gelir grubundaki vatandaşlarımızı destekleyeceğiz.
Pendik Belediyesi olarak aktif ve hızlı biçimde sahada olup inşaat yapacağız. Vatandaşla müteahhiti bir araya getiren ama karşı karşıya getirmeyen bir garantörlük sistemini ortaya koyacağız. Vatandaşın da garantörü belediye olacak, müteahhitin de garantörü belediye olacak. Eğer müteahhit işi bırakıp kaçarsa garantörü belediye olduğu için başka müteahhit gibi devam edecek. Hayatım boyunca görmediğim bir şey yaptılar. Bunlar yaptı. İmar diye, mülkiyet diye, tapu diye, kentsel dönüşüm diye bas bas bağırırken birilerinin adamları belki de burada hepimizin tamamının elde ettiği servetten daha büyük bir servete 3 ayda sahip oldular. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce Pendikli hala imar diye bekliyor. Peki bu şehrin hakkını kim savunacak? Ben savunacağım, ben savunacağım.